Evet arkadaşlar, Aslan Tarot'tan herkese iyi akşamlar. Nasılsınız? Umarım ki iyisinizdir. Dün sizlerden kusura bakmayın açılım yapamadım, yoğundum. Bugün de yoğunum aslında ama size söz verdiğim için bu Sevgililer Günü ile ilgili bir açılım yapmak istedim. Şöyle bir kısa. Bu hafta Sevgililer Günü biliyorsunuz. Sevgililer Günü'nde adım atacaklar mı? Atarlarsa bu Sevgililer Gününüz nasıl geçecek diye bir sorgulamak istiyorum arkadaşlar. Evet, yaptığınız beğeni ve yorumlara gerçekten çok teşekkür ediyorum. Enerji akışlarınız gayet iyi. Bu aralar dönüşlerde görüyorsunuz ki sizler de farkındasınız aslında yoğun. Ee, umarım ki Sevgililer Günü'nde de herkesin sevdiği kendisine düzgün döner. Yani mucizeyle döner diyelim. Arkadaşlar bana yedi yirmi dört özel açılımlarda ulaşabileceğinizde sorgulama noktasında kolektife ait olup olmadığınızı öğrenmek adına e, yapabileceğinizi biliyorsunuz. Evet. Ben niyetimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alırsanız öncelikle diyorum ki kolektifin aklındaki kişi kolektife bir adım atacak mısın Sevgililer Günü'nde? O güne kadar bir adım atacak mısın? Attığında da nasıl bir adım atacaksın? Daha sonrasında da ne yaşayacaksınız diye soracağım arkadaşlar. Evet, sordum. Kolektifin aklındaki kişi Sevgililer Günü'ne kadar Sevgililer Günü'ne kadar kolektife bir adımın olacak mı? Olursa nasıl bir adım olacak bu diye sorgulayalım arkadaşlar. Evet. Güzel. Bakalım. Oo. Şimdi bir de yıldızla açtı. on yedi numara. Şimdi buradaki yıldız biliyorsunuz ki şanstır. Bu konuda şansını değerlendirecek olan bir kişiden bahsediyoruz. Sizi zaten kendisi bu anlamda şans olarak gören, bir dilek olarak hisseden kişiler bunlar. Size evet adım atacakmış bu noktada, bu şansı değerlendirecek çünkü. Bunu kaçırmak istemez. Burada size hayran olduğunu da söylüyor zaten gördüğünüz gibi. Hem yakışıklısınız, erkek ya da kadın. Çok güzelsiniz, çekicisiniz, size hayran. Ve dengelisiniz aynı zamanda. Bakın kuzey ışıkları, güney ışıkları bir yerden gelip bir yer aşağı doğru iniyor. Gökyüzüne inip aşağıya doğru. Burada bir denge vardır. Sizin dengenizden, sizin ışığınızdan ve etkilendiğini, hayran olduğunu söylüyor. Şimdi adım nasıl atacak? Somut anlamda bakın dedim ya hani bir adımın olacak mı dedim. Şimdi buradaki adımı duygusal bir adımdan bahsetmedi. Direkt bize neyi verdi? Somut bir adım atacakmış. Yani gelecek diyecek ki işte buluşalım diyecek. Böyle bir somut adım yani. Sevgililer Günü'nü aldığımız için. Hı.
Şimdi burada bir yıkım var arkadaşlar. Belki şöyle bir süreç var burada. Diyor ki geçmişte eğer, eğer size adaletsizlik yaptıysa, e, bu süreçte yıkım yaşattıysa, işte o yıkımdan kaynaklı bir e, sizinle ilgili bir sürecin fikrini değiştirmiş. Yani kafasında artık sizinle ilgili netleşmiş. Bu yüzden de sevgililer gününe kadar bir süreçte size somut bir adım sunabilir. Adaletli bir şekilde yalnız. Yani daha önce yapmadığı şekilde. Bugünü güzel geçirmek adına yapacağı bir adımdan bahsediyor. İkincisi de şöyle bir durum var. İkinci versiyonda da. Şimdi bazılarımız da şöyle bir süreci sorgulayabilirler. Ee, evet, geçmişte ki bu süreçte size gerçekten adaletsizlik çok yaptı. Evet, onlar şu anda sizinle ilgili farkındalığa vardı. Sizi şans olarak, dilek olarak hissediyor, duyuyor, hayran kalmış. Ama, ama şimdi bir adım atacak size. Bazılarımız da diyor ki ben kabul etmeyeceğim. Çünkü geçmişte bana çok fazla adaletsizlik yaptı. O yüzden ben kabul etmeyeceğim. Ortaya bir yıkım çıkacak. Yani kopuş, e, ayrılık ya da bu noktada o buluşma, o e, birlikte olma hali gerçekleşmeyecek gibi görünüyor burada. Bu bazıları ayrılma noktasına gelenler için buradaki durum. Ama çoğumuz da gelenler içerisinde adaletli geleceğini, somut bir adım atacağını, çünkü sizi şans olarak değerlendirdiğini söylüyor. Bu yıkım, hayatlarında olan bir yıkımla birlikte geleceklerini söylüyor. Yani size ihtiyaç duyacak burada. Onu demeye çalışıyor aslında. İki versiyonu da saydım size. Şimdi devam edelim. Adım atacak mısın o güne kadar, sevgililer gününe kadar? Atarsan nasıl bir adım olacak bu? Soruyoruz. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi buradaki kişi aranızdaki ilişkide bir anda böyle savrulmuş bir ilişkiden bahsediyor. Bir anda sanki bir sebepten, hiç ummadığı bir sebepten, bir anda gelişen bir kavgadan, bir anda gelişen başka üçüncü kişi enerjisinden ya da bir anda gelişen bir çocuk meselesinden ortada bir yıkım oluşmuş. Ve savrulmuş bu insanlar, yani sizler, herkes bir köşeye dağılmış. Bu yüzden de hmm, uzun süre bir hmm, hakikat saklanmış, gizlenmiş, yaşanan süreçler e, ne olduğu anlaşılmamış ve bir bağımlılık sonucunda bunlar yaşandığını söylüyor. Bu bağımlılıklar her şey olabilir. Fakat şimdi diyor ki ben bu adımı atacağım. Evet, E, yeniden bir doğuş, yeniden bir başlangıç. Ama masumca, ama sıfırdan. Yani ben o sevgililer gününde adım attığımda bu geçmişteki süreçleri aydınlatarak. Çünkü burada maskeyle gizli saklı şeyler de var, bilinmeyen şeyler de var. Yani kendisi burada iki süreç var. Biri çok kötü bir dönem geçirmiş, bunu saklıyordur. Ya da sizin bilmemeniz gereken bir şeyi saklıyordur. Ya da kendini işte çok kötüyken iyi gösteriyor, maskeliyordur. Yani böyle bir versiyon var burada. Ama artık bu durumda yeniden bir doğmaktan bahsediyor. Yeniden bir hayata canlandırmak, sıfırlamak, artık e, yenilemek, bu günle birlikte yeniden başlamaktan bahsediyor burası. Savrulduğu süreçte tekrar bir araya gelmek diyor yani. Anlayacağınız. Peki devam edelim. Bir adım atacak mı? Nasıl bir adım olacak bu? Oh oh, ka- kağıtlar kendini atıyor bakalım. Ters koymayalım da. Ben atacak görüyorum çoğuna. Evet, şimdi burada güneşi verdi gördüğünüz gibi. Tamamen kendine o güzel bir haber, sevinçli bir haber. Tabii ki adım atacak bu yolculuk. Yani şimdi uzak şehirlerden gelip de bu adımı atacak olan da var. Uzak ülkelerden gelip de bu adım atacak olan da var deniz aşırı. Burada sevinçli haberlerden bahsediyor arkadaşlar. Hem de o kadar sevinçli güzel bir haber ki bu. Çünkü tamamen pozitife geçmek, aydınlanmak, uyanış, uyanmak, tamamen bir eril enerji hareketi. Sıcak bir enerji hareketi ki bu riski alacağını, bu adım atacağını söylüyor burası. Birçok kişide bu adım gelir arkadaşlar. Bu haberler bugün bile gelmiş olabilir bazılarına. Bazılarına bugün bile teklif etmiş olabilirler. Şimdi burada hani risk dediği şey aslında geçmişte şansı yitirdi ya sizinle ilgili. Tekrar bunu istemek onun için riskli bir süreç. Çünkü sizlerin çoğu mesela bu konuda engel koyanlar var. Bu konuda soğuk duranlar var. İletişimsiz olanlar var. Ama işte bu, bu durum onlar için bir risk teşkil ediyor. Ama öyle değil. Bu adım atacak mı? Atmak istiyor çünkü zaten buradaki kuşların sevincini görüyorsunuz. Burada yelkeniyle yola çıkmış bir durumda. Burada bir seyahat, tatil de isteyen olabilir bu süreçte. Ama güzel, pozitif bir e, tatile gidileceği ya da adım atılacağı ve bu süreçte güzel şeyler yaşanacağını, mutlu bir sonuç elde edileceğini bize burada söylüyor. Sonuca odaklanmayalım. Biz adım atalım. Adım bu noktasında gayet güzel bir sonuçtan bahsediyor. Yoksa ilişkinin gerisinden değil. Adım noktasında. Devam edelim.
Bir adım atacak mıymış? Atarsa nasıl bir adım olacakmış bu? Sevgililer gününde. Şu ana kadar çok güzel gidiyor ama ilk hani verdiği süreçte bir dedim ya yıkıma gidecek olanlar da var. Bu, bunu kabul etmeyecek olan kolektif de var. Karşıdan gelen adımı kabul etmeyecekler de var. Ama ne yazık ki önemli olan şu ki burada yine e, inisiyatif sizde. Yani burada kabul etmeyecek olanlar yine sizlersiniz. Oradan gelen adımları kabul edecek olan da yine sizlersiniz. Kabul etmeyecek olan da mutlu, kabul edecek olan da mutlu olmuş oluyor aslında. Devam edelim. Bir adım gelecek mi? Tabii ki gelecek. Bakın irtibat kuracaklarmış. Sizinle ilgili iletişime geçeceklerini söylüyorlar. Beklenilen bir havadis. Yani burada çünkü diyecekler ki ben bu süreçte gerçekliğin farkına varamadım. Yanıldım. Yanılgılarımın eseri olarak ben bağışlanmak istiyorum dedi burada. Tabii ki adım atacak. Nasıl atacak? Bakın burada kavuşmak isteyecek. Çünkü sizinle orada görüşmek isteyecek. Özlediğini söylüyor, hasret olduğunu söylüyor. Bunu şu an söylemiyor tabii. Bakın içinden kendine söylüyordur. Yanıldığını söyleyecek, bağışla beni ne olur diyecek. Affet beni. Bununla ilgili bir irtibat kuracak. Burada birçok kişiye bu güzel bir adım gelecek gibi görünüyor arkadaşlar. Yani olanı olduğu gibi kabul etmesi gerekiyor artık. Çünkü kendi hatasını kabul etmeyen birçok kişi vardı biliyorsunuz. Egoyla, hırsla, kıskançlıkla birçok şey yaptılar. Bunlar da kabul etmiyorlardı ama şimdi bunu kabul edecek. Çünkü bağışlanmak istiyorsa zaten kabul etmiş demektir gördüğünüz gibi. Güzel, güzel hareket bunlar şimdi. Görelim. Devam edelim. Bir adım atacak mıymış? Atarsa nasıl bir adım olacakmış? Bakın ikinci güneşi verdi burası bize. Oo, oo. Burada Burada Samyeli. Şimdi arkadaşlar buradan enerjisi değişiyor anladığım kadarıyla. Buradaki iki erkek, e, ortada güneş var. Buradaki enerji değiştiği için bakın buradaki savrulmuşluk hali vardı. Rüzgar savurmuştu. Burada savrulmak vardı biliyorsunuz. Bir anda savrulanlar, geçmişte zorluk yaratanlar şimdi artık enerji değiştiği için sağ enerjisiyle birlikte bu adımı atarlar. Ya da bu iki enerjinin de artık biteceğini tekrardan olumlu bir sonuca, buradaki iki enerjide de bir eksiklik vardır. Tam bir sorumluluk sahibi değiller aslında. Zorlu enerjilerdir. Biraz flörtöz de vardır burada. Ama bu enerjiler artık değişecek. Bu adım atacaklar mı? Aslında kendi enerjilerin tümünü kullanacaklar herhalde bu adım atmak için. Çünkü tekrardan kavuşmak isteyecekler burada. Sizinle o anı rüzgar dağıttı ama o rüzgarı tekrar birleştirmek adına kendi enerjilerinin tümünü sevk edecekler bu noktada. Bu kavuşmayı, yani bu adımı atmak için görünüyor. Devam edelim.
Şunu da söyleyebilir. Ya burada e, ikili enerji dediğimizde hayatınızda bir başkası varsa eğer sizin ya da öyle hissediyorlarsa bunu da e, yok etmek, bunu da aydınlığa kavuşturmak ya da bununla ilgili de artık bir süreci pozitif hale döndürmek adına yapacaklardır bunu belki de. Evet, devam edelim. Adım nasıl atacaklarmış. İki tane geldi buraya bakın. Evet. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar beni? Burayı evet görüyorsunuz. Oo, üç tane gelmiş. Ben üç tane almışım ama neyse aldık artık. Şöyle yapalım. Şimdi arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Politika yapan insanlar vardı hep. Böyle matematiksel hesaplar yapıyorlardı, mantıksal davranıyorlardı, strateji uyguluyorlardı. E şimdi burada içlerine dönüyorlar, bakıyorlar. Artık yaptıklarının yanlış olduğunu fark ediyorlar aslında. Hani bu kontrol altında tutmaktır. Bu artık olayı yönetmek illaki şöyle olması lazım, böyle olursa böyle olur gibi hesaplar vardır. Bu hesaplardan çıkıyorlar iç sesiyle. Şimdi bu iç sesiyle olayların farkında ya artık kendisi sizinle ilgili durumun farkına varıyor. Yaptıklarının farkına varıyor. İşte bu bağışlanmak da bu yüzden var. Şimdi burada yolculuğa çıkıyor. Nasıl yolculuk? Artık salıyor kendini. Yani bu kontrolden çıkıyor arkadaşlar. Salıverme var burada bakın. Bu kontrolden çıkıyor. Yolculuğa başlıyor. Yalnız bu yolculuk onun nasıl bir yolculuk yaptığını söylüyor biliyor musunuz? Masumiyet diyor. Fakat buradaki masumiyet, hani çocuksu bir masumiyetten bahsetmiyor burası. Çünkü çocuksu bir masumiyet tecrübesizliktir. E, acemiliktir. Ama buradaki çocuksu bir masumiyet değil. Burada artık tecrübe edilmiş büyük bir insanın masumiyeti. Yaşadıklarından ders almış, tecrübe etmiş, deneyim kazanmış. Size masum bir adım atmak ama büyük bir insanın adımı. Şu anda çok sessizler. Çünkü içlerine dönmüşler zaten. Konuşmayanlar, iletişim kurmayanlar çok fazla. Ama bu iç ses onlara sizin ne kadar değerli olduğunuzu anlatıyor. O yüzden de bu adımı, bu yolculuğa çıkıyorlar. Bakın bu yolculukta ne yaşayacaklar bilmiyorlar. Çünkü burada bilinmez var. Ama güneş var yine tepede görüyorsunuz. Görüyor musunuz? Burayı bilmiyorum bakayım. Tepede, tepede bir güneş var. Gördüğünüz gibi. Bu yolculuk aslında bilinmese bile güvenmek zorunda bu yolculuğa. Çünkü ilahi sistemin size, onlara sunduğu bir yolculuk. Burada masumiyet işte tecrübeden kaynaklı bir masumiyet söyleniyor. Çok güzel. Bir tane de Rumi'den alacağım. Bakalım adım atıyorlar mıymış? Rumi de bize söylesin. Nasıl bir adım atıyorlarmış.
Evet, olası e, sevgililer gününe kadar bir adımlar olacak mı? Ne diyor burada arkadaşlar? Gecikmeden bana kaç, ben geçilmez bir kaleyim. Şimdi size gelmeleri gerekiyor. Siz kale gibi sağlamsınız. Bunu biliyorlar. Size gecikmemeleri lazım. Zaten şurada kaldı iki günümüz. Atacak, atacaklar mı? Birçok kişi atacaklardır. Bunu hatta atacak olanlar şöyle söylüyor. Burada sürekli bir eylem enerjisi çıktı. Gördüğünüz gibi büyücü, aptal, ve kadehlerin altısı. Yani artık ruh eşi bağlantısı içerisinde olduklarını, bu bağlantının derin olduğunu, çok özledikleri, çok hasret gittikleri için bu adımı düşünmeden atacaklarını, hatta bu güce sahip olacaklarını, elde edebilecek bir gücü de ilahi süreç onlara bilgi olarak akıtacak. Ki umurunda olmadan kalbi aptal gibi olması lazım ki huzur bulsun. Burada hiçbir şey umursamadan bir tavır içerisinde size ne olursa olsun bu adım atacağım dercesine gelecek olan bir aklımızdaki kişi var. Burada dediğim gibi yine aynı yüzde seksen beş doksan bu adımları atacaktır atanlar. E, atamayacak olanlar ya da atanların yüzde on on beşi de sizin tarafınızdan bloke edilecektir. E, reddedilecektir. Öyle görünüyor. Çok güzel burası. Hemen soruyorum o zaman şimdi burada. Diyorum ki arkadaşlar, peki bu attıkları adımlarda ne yaşayacaksınız? Onlar attığında adımı ne yaşayacaksınız? Hemen kısa onu da sormak istiyorum. Kısa diyoruz ama biraz sanki videolarım uzuyormuş gibi görünüyor. <clears throat> Şu anda saniyesini, dakikasını bilmiyorum kaç dakika olduğunu. Ama soruyorum hemen. Peki adım attıklarında, buluştuğunuzda sizler ne yaşarsınız? Bunu da soralım değil mi? Sevgililer Günü'nde buluştuğunuzda ne yaşarsınız? Şimdi bakın burada adım atılacak diyoruz. Zaten somut bir başlangıç var. Bazıları adım atıldığında ne yaşayacak? İkilemler varmış. Bu ikilemler belki giderilecek. Çünkü geçmişten getirdikleri bir süreçte bir pişmanlık enerjisi hissettiriyor burası. Burada sizin ne kadar sağlam, sabırlı, güvenilir, istikrarlı olduğunuzu görüyor. E, ve bu ikilemleri artık e, bir noktada pişmanlık doğrultusunda eritecekler. Bu ikilemler yok olacak bazılarında. Bazılarında Ee, geçmişteki evli olan insanlarımız var burada. Geçmişte evliyken ayrılmış olanlar ikilem sürecinde ve bu ayrılık noktasında da artık tekrardan bir birleşme, somut bir başlangıç noktasına gelecekleri, çünkü geçmişten e, pişman olduklarını burada söyleyecekler ki yeni bir adım atacaklar sağlam bir birliktelik noktasında. Şimdi bazıları da şöyle diyeyim, <clears throat> annelerin önlerine engel olan eş, anne gibi durumlar onlar da ikilem yaratmış. Kendileri bu süreçte yönlerini tayin edememişler ve şu anda sizlere bu adımı atamadıkları için geçmişte pişman olup tekrar sizinle somut bir başlangıç noktasında bu sorunları halletmiş olarak gelecek olanlar var. Sizinle somut bir başlangıç yaşanacakmış görünüyor burada. Devam edelim. Ne yaşarsınız diyorum görüştüğünüzde. <clears throat> Mutluluk ve şifa diyor. Görüyorsunuz. Geçmiş pişmanlık acı verdi hepinize. Siz de acılıydınız. Onlar da acılıydı arkadaşlar. Çünkü çaresizlik vardı. İki tarafta da vardı aslında çaresizlik. Tek taraflı değildi bu. Yani bir şeyin e, bu sürece faydası olmadı. Mesela acılarınız bir türlü dinmedi. Kavuşamadık. İşte ilahi adalet bekledik gibi gibi süreçler. Karşı tarafta içinde bulunduğu sınavlardan dolayı acı çekti. Hayatlarında kayıplar yaşadılar falan. Ama artık bu ilişkide birleşmek, buluşmak, görüşmek bir şifa getiriyor size, bazılarımıza. Ve bu şifayla birlikte mutluluk sizin olacakmış diyor. <clears throat> Görelim. Bu değildi, pardon. Buradan alalım. Görüştüğünüzde ne yaşarsınız? Burada mutlu olursunuz, şifalanırsınız. Somut bir başlangıç noktasına gidecek olanlar olacak. Sağlam kararlı adımlar atılacaklar, atacak olanlar var. Ve bir şeyin farkındalığına varacaksınız. Farkındalığına vardığınız şeyler içerisinde, bakın buradaki farkındalığına vardığınız şeyler içerisinde birbirinize teslim olmaktan bahsediyor biraz. Artık karşı koymayacaksınız. Geçmişe çok fazla karşı koyanlar, geçmişteki ilişkiyi bu yüzden heba edenler e, oldu. Araya e, nifak sokanlar, araya başka duygular karıştıranlar, başka insanlar karıştıranlar oldu. Ama artık bu noktada bilge olmak, bir olgunluğa erişmek, kararlarda daha olgun bir şekilde karar alabilmek yetisi olacak. Artık alıştıkları o ortamlar neyse, konfor alanları, onları orada tutan ne varsa bunlardan vazgeçecekler. Çoğunuz ve birlikte yola devam etmekten buluşanlar için söylüyorum bunu. Ve teslimiyete geçeceğinizi söylüyor. Bununla ilgili bir iletişim olacakmış.
Bunu öyle dedi. Yani şundan şundan vazgeçip birbirinizin değerini anlayacağınız bir e, görüşme olacakmış burada. Çok güzel görünüyor. Devam edelim. Bu görüşme sonucunda ne yaşanır dedik. Oh oh. Şimdi bunlar ellerinde gülle bekliyor olabilirler arkadaşlar. Bir sabredemediler. Şu anda bir sabırsızlık var onlarda. Ee, onların acı çektiği bir süreç var. Bunu da göstermiyorlar yalnız. Şimdi buradaki süreçte göstermedikleri acılar var. Bir öfkeli oldukları, kendilerine acı çektirdikleri bir süreçten geçmişler. Ki bunu da gizliyorlar burada. Ya da gizli saklı onlara acı veren bir şeyler var. Bunu gizliyorlar. O yüzden bekleyenler var burada. Gördüğünüz gibi. Aradaki engeller ve bu engeller artık dağılıyor. Burada görünüyor. Şimdi burayı aydınlatmak için burayı açtım arkadaşlar. Dedi ki bize arada bir yüzük meselesi var. Bu yüzük meselesi evli olanlar varsa orada ayrılıp da bu karanlık süreçleri dağıtma kararı alacaklar. Bu engelleri kaldıracaklar. Çünkü bu süreçler onlara acı veriyor. Bu yüzden tam anlamıyla hadi deyip de sizinle bir yola giremiyorlar burada bazıları için. Şimdi ikinci versiyonda da sizinle olan geçmişteki süreçlerde sizi yarı yolda bırakıp yüzük takıp gittilerse, bu aradaki engellerde üçüncü kişiler vardıysa ya da kendi kafalarındaki fareler vardıysa e, bu, buradaki kara bulutlar dağıtıyorlar ya da bu düşünceler değişiyor. Kendilerine acı veren bu süreçler artık çıkacaklar ki bu ellerinde gül, bu yüzden size bu adımı atabilmek için bekliyorlar orada. Ama biraz daha buradaki kişilerde süreç var görünüyor. Yani bunu hemen e, ortaya dökerler mi? Biraz burada saklayıp gizleme var görünüyor. Ama acı da veriyor. Bu acılardan çıkarlar bence bunlar. Bu gülü uzatırlar gibi görünüyor bana. Buna ben bir kart almak istiyorum ya. Ne diyor burası acaba? Şuradan almak istiyorum bunu. Bu süreci aydınlatalım da kimsenin aklına bir şey kalmasın arkadaşlar. Bakalım ne yaşarlarmış bunlar. Bir görüşürsek. Evet. Bakın orada beklemez. Adım atar. Yani tutkuyla hareket edecektir yani bu kişiler. Ve görüşme. Bunu saklayıp gizledikleri süreçmiş bu. Evet. Diyor ki burada bu adımı atarım. Yani birlikte artık karşılıklı oturup duygularınızı paylaşacağınız, ileriye doğru tutkusal bir adım atacağınız, ilerleyeceğiniz bir aile olma noktasındaki görüşmeler yapılacakmış burada. Bakın burada tamamlanma var. İyi ki açtık bunu. Yani buradaki onlara engel olan, yüzükle ilgili engel olan sonuçlar, sonuç, e, sorunlar E, ortadan kalkıyor. Buradaki aile acı veriyorsa, bu süreci engelliyorsa bu ortadan kalkıyor. Bunlar görüşülüyor. Bunlarla ilgili bir adım atılıyor. Öyle söyleyeyim ben size. Güzel verdi gerçekten burayı da. Ya bazen bunu aydınlatmak gerekiyor. Öyle muallakta bırakmak istemedim ben bu soruyu da. Evet, şuradan bakalım bir de. Nasıl bir işe yaşarlarmış bunlar? Adım atıp da görüşenler ne yaşar diye soruyoruz tabii ki. Düşüyor ama. Evet, o çiçekleneceksiniz arkadaşlar. Gerçekten kendinizi çok iyi hissedeceksiniz. Çünkü aslında karşı tarafta şöyle bir şey var. Tecrübe edinmişlik var. Neden? Çünkü ödün ver-, verdiler başkalarıyla. Başkalarına karşı ödün verdiler. Kendi hayatlarına ödün verdiler. Sizi zorlu bir yola soktular. Burada karşılaştırma yapıyorlar. Nedir bu karşılaştırma? Başkalarıyla sizi karşılaştırmışlar. Kendi hayatlarında bulunan bir insanla da olur ya da bulundukları konfor alanıyla sizin de yaşadığı konfor alanı karşılaşmış da olabilir. Bu yüzden size ödün verecekler ki siz ter-, şeysiniz ya çiçekleniyorsunuz artık, mutlu oluyorsunuz, güzel bir sürece geçiyorsunuz, hatta bu mutluluğu dağıtıyorsunuz, o kadar yani. Burada tecrübe ettikleri için geçmişte bu süreci size yaşatırlar arkadaşlar. Evet, son bir de Rumi'den alalım. Bunu da Rumi'den almadan olmasın bu süreci. Ne yaşarsınız görüşünce? O görüşmede ne yaşanır? Bakın görüşmede ne yaşanır? Somut bir adım atılır dedik. Gördüğünüz gibi ey kalbim senin için müjde var. Müjde var size arkadaşlar. Ve bu müjde hayallerinizi gerçekleştirmek adına şimdi yapacaksınız. Yani yarın demeyeceksiniz. Nice yarınlar geçti. O yüzden bununla ilgili bilgi sahibi olacaksınız. Kendinizi bu konuda artık sahiplenmek, gecikmemeniz lazım. Bu kaleyi fethetmesi lazım. Bu süreç sizin ikinize de bilgi olarak akacak. Onlar bu sorumluluğu, bu istikrarlı adımı ya da sağlam adımı atıp hayallerinizi gerçekleştirmek noktasında güzel bir birliktelik yaşamak isteyecekler burada. Yarın demeden, şimdi. Çok güzeldi arkadaşlar. Hepinize mucizeler diliyorum. Beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. İyi akşamlar diliyorum.